YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben de sizi bekliyordum. Nerede kaldınız vicdansızlar? Beni niye unuttunuz? Kanalıma niye abone olmadınız? Neden zili açmadınız? Neden Instagram'ımı takip etmediniz diye size bir hesap sormak isterdim ama sizi çok özlediğim için sizi bu konuda kırmayacağım. <laughs> Bana hep soruyorlar ya. Kızlarla nasıl tanışacağım? Hala tanışamadım, hala sevgilim olmadı. Yok işte tanıştıklarım iyi çıkmadı falan filan, bir sürü pişman, bir sürü olay var. Kızlarla nasıl tanışılırı konuşacağız bugün. Bunu kategoriye ayırarak anlatacağım. Hem büyükler için hem küçükler için olarak arkadaşlar. Siz de artık önünüzde abur cuburunuzu yiyeceğiniz varsa hadi başlayalım konuşmaya. Umarım bu video sizin için yararlı alır. Konuşulmayan her şeyi konuşacağız bu kanalda. O yüzden kanalımı takip ederseniz çok sevinirim. İlişkiler hakkında her şeyi ve aşk doktorunuz Ceylin'de o zaman muhabbetimize başlayalım. Üç kategoriye ayırdım ben bunu size daha kolay anlatabilmek için. Birincisi on sekiz yaş altı olan kişiler. Eğer öğrenciyseniz ve şu anda bir okul hayatınız varsa nasıl tanışmalısınız, kızlarla nasıl bir yaklaşım göstermelisiniz bunu konuşacağız. Hoşlandığınız kişi eğer arkadaş grubunuza yakındaysa zaten siz şanslısınız. Zaten aynı ortamdasınız ve konuşmayı artırabilmek için çok fazla sebep var elinde. Arkadaşın aracılığıyla bir şekilde konuşabilirsin onunla. Ama konuşurken nelere dikkat etmelisin? Olabildiğince üslubunu bir kızla konuştuğunu bilerek konuşmalısın. Yani daha kibar, daha naif olman lazım. Daha düşünceli kızlar düşünceli erkekleri gerçekten çok daha sevebiliyorlar. Ama böyle ona öküz gibi davranırsan, işte hoşlandığımı anlasın diye daha çok üstüne gidersen o kız senden nefret edebilir. Bu konuya çok dikkat edelim. Erkek arkadaşlarınızla konuştuğunuz gibi, şakalaştığınız gibi kızlara şakalaşmayın ya da konuşmayın. Birazcık daha kendinizi ağırdan alın. Örnek veriyorum, çok şakalaşıyorsun erkek arkadaşına, kız arkadaşına yaklaşınca birazcık daha böyle el hareketlerin birazcık dursun. Birazcık daha onun yanında değişim gösterdiğini, biraz daha saygılı olduğunu fark ettir. Ağzından kötü bir şey çıkmasın lütfen. Çünkü kızlar bunları duyunca soğuyabiliyorlar. Belki kız kendisi böyle ağzından kötü şeyler söylüyordur ama seni görünce senden de soğuyabilir. Kendi yapmış olsa bile altını çiziyorum. O yüzden daha naif olacaksın. Madem bir çapkınlık yoluna baş koydun, <laughs> madem bu yolda ilerleyeceksin, bazı fedakarlıklar yapman gerek arkadaşım. Anlatabiliyor muyum? Dışarıda hiç göstermediğin o kibarlığı o kıza karşı gösterdin. Onun zaten aklını, gönlünü almaya başlayabilirsin. Başkası düşünmüyor beni, o düşünüyor diyebilir senin için ve bu şekilde sana yaklaşım gösterebilir. Eğer ki bu hoşlandığın kişi senin arkadaş grubunun içinde değilse ama senin bulunduğun bir konumdaysa, örnek veriyorum okul olabilir ya da mahalle olabilir. Hani bir şekilde yakınlarında bir yerdeyse eğer, yapman gereken şey onun arkadaşlarından biriyle arkadaş olup onun yakınlarına ulaşabilmek. Direkt onunla konuş, direkt ona açıl demiyorum bak.
Önce kenardan kenardan hayatına gireceksin, sonrasında ona yaklaşım göstereceksin. Zaten arada bir arkadaş olduğundan dolayı ister istemez o onunla konuştuğu için seninle de konuşmaya başlayacak. Zaten bu şekilde onunla tanışabiliyor olacaksın. Ve çok daha rahat bir şekilde konuşabileceksin. İlk başta anlattığım gibi kibarlıktan burada da bahsetmemiz lazım. Yani ona karşı yaklaşımında değer verdiğini, hoşlandığını, konuşmalarınla, saygınla belli etmelisin. Arkadaşı sayesinde yakınlaştın, ona konuşmaya başladınız, kendini olabildiğince ağırdan sat, havalı gözük. Yani öyle kolay kolay ilişki yaparsın, yapmak istiyorsun gibi şeyleri ona yansıtma. Hoşlandığını hafiften bakışlarınla, konuşmalarını belli edeceksin. İlla bir ilişki istiyorsun gibi davranmayacaksın. Eğer taktiğe ihtiyaç duyarsan da kanalımda bir sürü taktik var. Onları izleyebilirsin ve oradan da yani hem bu videodan bir şeyler alırsın kendine, hem o videolardan alırsın. Bu şekilde nasıl davranacağını daha net bir şekilde algılayabilirsin ve buna göre karşındaki kişiyi elde edebilirsin hayatım. Yeni bir kategori diyorum ben buna. on sekiz yaş ve üstü olan, e, üniversite hayatında eğitim görebilen olabilir. Ya da böyle herhangi bir eğitimle alakalı uğraşan. Haricen de yirmi dört yirmi üç yaşına kadarki o aralıktan, yani on sekiz ile yirmi üç yaş aralığından bahsedeceğim bu kategoride size. Neler yapmalısınız? Bazınız üniversite okuyor, bazınız okumuyor, çalışanlar var. Ee, nasıl ortam kuracağız? Ne olacak? Nasıl kızlarla tanışacağız? Ceylin! Bize bir şey söyle Ceylin! Der, der dediğinizi duyar gibiyim. Evet. <laughs> Güldük ettik. Tamam. Güzel kızlar genelde okulda oluyor. <laughs> Eğer okuyorsanız zaten bir ortamınız var yani bu konuda. Yaklaşım gösterebileceğiniz güzel bir ortam var. Yani tamam, o okumayıp çalışanlar da güzel oluyor da yani en büyük kalabalık, yani sonuçta kalabalık bir yer. Bir yerde çalışan vardır, bir iki kişidir. Orası kalabalık olduğu için daha bir yani sizin için açık bir yer. Eğer okumuyorsanız da okuyan bir arkadaş bulun, bir şekilde o kampüse girmeye çalışın. Oradaki arkadaş grubuna girmeye çalışın. Kampüse girmeseniz de üniversitede okuyan bir arkadaş edinin kendinize. Zaten on sekiz yirmi dört yaş aralığı. Yani sizin yaş grubunuza yakın bir aralıktan bahsediyoruz. O yüzden onlarla gezip üniversiteden arkadaş grubu edinip oradan kendinize göre bir insan bulabilirsiniz. Bu birinci seçeneğimiz. İkinci seçeneğimiz, yok ben işte e, öğrenci olmasını istemiyorum, çalışan olsun diyorsan eğer. Çalışan insanlar zaten çok kolay kolay e, kendisine vakit ayıramıyor. Haliyle gidebildiği belli başlı yerler var. Genelde çalışanların gözlemlediğim kadarıyla akşamdan sonrasında dışarı çıktıklarını gördüm. Yani iş saati bitecek, Sonrasında dışarı çıkıyorlar. Gittikleri yer senin seçimine göre değişir. Yani sen böyle çok e, eğlenmeyi seven, deli gibi eğlenecek bir insan arıyorsan gidip e, mekanlara gideceksin, oradan tanışacaksın. Eğer ki sen dersen ki yok ben kendi halinde e, ne yaptığını bilen, çok gezmeyi sevmeyen, arada sırada dışarı çıkan, kendince arkadaş çevresiyle eğlenmesini seven birisiyle olmak istiyorum dersen sürekli gittiğin bir kafe olacak. Yani bir kafe belirleyeceksin gözünde ve akşam iş saatinden sonrasında o kafeye devamlı olarak gideceksin. Orada o çalışanlarla bir arkadaşlık kurmacalar. Ondan sonra bir süre sonra sen gelince aa, hoş geldin abi falan filan böyle sana konuşmaları ya da e, kız olsanız da aynı şekilde arkadaşlar. Kız erkek ayırt etmeden anlatıyorum bu arada bu videoda. Bazen erkekmiş gibi konuşuyorum ama kız erkek her ikisinden de bahsediyorum arkadaşlar. Yani kızsan da aynı, erkeksen de aynı durumdan bahsediyorum. Ya üniversite öğrencileriyle takılıp o arkadaş grubunun içine gireceksin bir tane arkadaşın aracılığıyla ya da böyle bir kafeye sürekli olarak gideceksin ve oradan arkadaş grubu edineceksin o kafeden. Gide gele gide gele. Gerekirse ufak çaplı, ufak zamanlı bir dilimde çalış. Çalışırsan daha hızlı olur her şey. Daha hızlı bir çevre oluşturabilirsin. Ufak part time çalıştın. Zaten on sekiz yirmi dört yaş aralığına sesleniyorum. Çalıştın, çıktın, oradan arkadaş grubu edinince oraya gelen birisinden illaki hoşlanıyorsunuz. Sonrasında işte tanışıyorsunuz, ediyorsunuz. Ee, güzel şeyler oluyor yani. Yaklaşım tarzın nasıl olmalı? Olabildiğince zaten sen onunla ilgilenmiyormuşsun gibi, çok da e, önemli değilmiş gibi davranacaksın böyle ama ufak ufak bakışlar, konuşmalar, işte el hareketleri falan böyle hani böyle işte ne bileyim erkekler böyle sakallarıyla falan oynar böyle bakarken. E, kızlar genelde saçıyla oynar. Yani anlatabiliyor muyum? Bakışlarınızla, el hareketlerinizle, beden dilinizle zaten karşıya o enerjiyi verirseniz çok daha kolay olur. Üniversite arkadaş grubuyla gezecek olursanız, böyle bir arkadaş grubu oluşturmaya çalışırsanız da yine tavrınız aynı şekilde çok ağırdan alacaksınız. Bakışlarınızla, kibar konuşmalarınızla, karşı tarafa çok düşünceli olduğunuzu belli eden tarzda yaklaşımınızla bunu sağlayabileceksiniz arkadaşlar. Evet, sıra geldi bir başka kategoriye ki en zor kategori. Artık e, yirmi üç yaşını aşmış, belirli bir işi olan ya da işi olmasa da işte evde olan birisi. E, sonraki yaş gruplarının hepsini bahsedeceğim. Bu da üçüncü kategori. Benim de bulunduğum kategori. <laughs> Geçmişte yaşanılanlar yaşandı. Artık bir kızla tanışmak zor çünkü kimseyi beğenmiyorsun. Haliyle çünkü çalışıyorsun, ediyorsun, geçmişte bayağı olaylar yaşamışsın. İşte eğer sürekli evdeysen, evden çalışıyorsan daha zor mesela benim gibi.
Ee, gibi şeyler var. Ya da çalışansan da iş yerinden birisi olsun istemiyorsun. Farklı farklı şeyler, isteklerin olabiliyor. Kızlarla nasıl tanışacaksın? Şimdi bir sürü çeşit olay var bunun hakkında. Senin gibi olan çok kişi var. Bu birincisi cepte. Senin gibi olanlar tanışabilmek için genelde arkadaş aracılığıyla birileriyle tanışıyorlar ya da arkadaş ortamı aracılığıyla birileriyle tanışıyorlar. Bu da cepte. Senin bir arkadaşın yok, arkadaş ortamın yoksa sıkıntı orada başlıyor zaten. Senin sosyal medyadan başka seçeneğin kalmıyor kardeşim. Ya da yani ya bunu yapacaksın ya da bir kursa gideceksin. Bir kursta arkadaş ortamı edineceksin. Senin yaş grubunun gittiği bir kursa. Orada spor olur, müzik olur, bilmem ne olur, bir şey olur. Orada arkadaş ortamı edindikten sonrasında birisinden hoşlanma ihtimalin oldukça yüksek. Sosyal medyadan nasıl tanışırsın? Öyle Instagram'dan falan değil. Bunun için arkadaşlık uygulamaları var. Arkadaşlık uygulamalarından birinden birileriyle tanışacaksın. Ee, kendi görüntüne gü- güvenmiyorsan, sadece birileriyle konuşmak istiyorsan, manita olmak istemiyorsan, sadece sesle katıldığın uygulamalar falan var. Yani hiçbirinin adını vermeyeceğim reklam yapmamak için. Belki ileride kanalım büyürse reklam yaparım. Ee, o tarz uygulamalar var. Yok görüntünden hoşnutsan, sadece kendine göre birisini bulamadıysan yine aynı şekilde farklı farklı uygulama çeşitleri var. Bunu internette araştırırsan çok da rahatlıkla bulabilirsin. Dediğim gibi arkadaş aracılığıyla olması çok daha iyi ama öyle seçenekler azalıyor. Yani hani arkadaşının tanıdığı az kişi vardır mesela, yani hani belki sana göre değildir. Ee, bir mekana gidiyorsun, mekandaki bir insanla olmak istemiyorsun mesela. O zaman da yani iş değişiyor. Haliyle seçeneklerin azalıyor yani. En sonunda sosyal medyaya kalıyorlar, genelde öyle oluyor. Yalnız değilsin. Senin gibi hisseden insanlar olduğu için ve bu tarz olaylara vakit ayıramayan insanlar olduğundan dolayı genelde dediğim gibi sosyal medya uygulamalarından birbirlerine ulaşıyorlar ve tanışıyorlar. Tanışma tarzı olarak peki bu sosyal medya için ayrıyeten bir video çekmeyi planlıyorum bu arada. O videoda daha sonrasında görebilmek için kanalıma abone olun. Onunla alakalı ipuçlarından bahsedeceğim. Çeşitli araştırmalar yapıyorum. Tanıştığınız kişiye karşı konuşma tarzınızda herhangi ciddi bir ilişki beklentiniz olduğunu belli eden bir konuşma yapmayın. Karşı tarafı korkutmayın. Eğer ki karşı tarafı bir ev kızıysa, yani böyle sadece evlilik bekleyen bir insansa onunla zaten direkt ciddi olarak konuşmanız lazım. Evet, benim niyetim ciddi, seninle böyle bir ilişki düşünüyorum diyebilirsiniz. Ama haricen kalan kısma olabildiğince ciddi gittiğinizi hemen göstermeyin, korkutmayın insanları. Yani ne bu falan demeye başlayabilir. O yüzden zamana bırakın, zamana yayın. Önce tanımaya çalışın. Karşınızdaki insan gerçekten size uygun mu? Tamam, hani dış görüntüsünü beğendiniz, her şey okey, her şey çok iyi, işi güzel falan. Ama içini beğenecek misin? Orada bir problem var. Olabildiğince sık görüşme. Yani haftada iki, haftada üç. Yani en sık olan bu olsun. Haftada bir olsun falan yani böyle. Hani birbirinizi özleyin. Birbirinizi daha çok tanımaya çalışın. Mesajlaşarak daha çok tanımaya çalışın. Çünkü insanlar yan yanayken mesajlaştıklarındaki konuştukları kadar çok konuşmuyorlar aslında. Çok birbirlerinden bilgi alamıyorlar. E çünkü gündelik Bir şey yani işte cipsi versene, film izleyelim falan diye geçtiği için, ama telefonda öyle olmadığı için birbirinize odaklandığınız için birbirinizi daha net tanıyabiliyorsunuz. Dediğim gibi bununla alakalı çok uzun detaylı bir başka bir video yapacağım. Ama bu şekilde tanışabilirsiniz arkadaşlar. Tanıştığınız kişilerle de sosyal medyadansa eğer farklı farklı seçenekleriniz olsun. Çünkü oradan eleye eleye en son bir kişiyle konuşabileceksiniz. Yani bir kişiye direkt hemen bağlanmayın mümkünse. Çünkü öyle olursanız kalbiniz kırılabilir. Hemen bağlanma duygunuz olmasın bu noktada. Bu şekilde tanışmalarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım yararlı bir video olmuştur sizin için. Sizleri çok seviyorum. Üzmeyin kendinizi. Biraz çaba gösterin. Biraz insanlarla tanışın. Bunun başka erkek versiyonunu da, yani kızlar için videosunu da belki yapabilirim de bilmiyorum. Emin de değilim. Ya, ya, kanalımda kaç tane kız var bir belli etsinler yorumlarda kendini. Genelde erkek var diye görüyorum ama. <laughs> O yüzden erkekler hep size çalışıyoruz vallahi bak. Aa! Bu arada beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Hoşçakalın.